Oldu, dur. İyi halt ettin tabii. Devam et. İki yap. Evet. Evet. Oh. Son 2.100 oldu bak şu an. Aşkım takar mısın? Bir şey anlatıyordum. Kulaklığı diyorum. Karı kedi girecek. Kız bas. Anam 3 oluyor. Sus, bize ne ya? Annem demişti, sarışın kızlardan sana hayır gelmez demişti. Türkiye'nin en güzel... Sana demiyorum sen. Aynı zaten. Neyse. Sarışın kızlardan hayır gelmez demişti. Anam Urfalı, babam Kastamonlu. O yüzden Türkiye'nin en güzel esmerlerini okuyacağım. Sera abla yarın gidip boyacıya saçını boyatır mısın? Şey kuaföre işte, boyacı diyorum. Siyah yapar mısın abla? Öyle güzel olacak ki bak o gözlerle. Türkiye'nin bütün esmerleri. Allah aşkına içiniz geçti kızım, yeter artık. Karabiberi!